Oğlum hoş geldin.
Hoş buldum abicim.
Siye tamam bilirsen.
Allah razı olsun.
Sesiye tamam, edebiye tamam, terbiye tamam.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu kara kız ilk, ilk, ilk ben okumuştum. Benim ilk planım bu.
Evet.
İlk plan bu muydu yoksa Endim Gönül Bağına mıydı?
Elazığ albümünde.
Yalçın Plak'taki.
Endim, yok, yok orada Elazığ'da değil, Yalçın Plak'ta değil. İndim Gönül Bağına herhalde.
Ha, in,
Oydu evet. İlk.
İndim Gönül Bağı'nda da bu eser o, o albümde galiba.
Sonra, sonra, sonra bu plak o zaman.
Kara Kız. Evet.
O zaman plaktı, kaset değildi. Sonra long play oldu. Sonra Takoti Çiğ oldu. Karman. Şimdi Fırat kenarına bir adam çağırıyorum. Benim akrabam aynı zamanda. Ben bunların memleketi anamın memleketinden. Anam Kahtalı ya, Adıyaman Kahta'dan. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bu da lakabı nereden aldıysa gene gene şey taktı. Kahtalı Mıçe. Hele bak. Murat Kahta'yı nasıl satın aldıysa bilmiyorum yani.
memleketinde.
Kaç paraya aldı bilmiyorum. Ben bir mesela Urfalı gibi diyemem kendime. Demem için Urfa'ya para ödemem lazım. Telif hakkı, isim hakkı yani. Kahtalı! Gel gözümün nuru gel, bariton ses, lezzetli bir ses, Kahtalı Mıçe.